Erişim Merkezi Gözde Süpermarket'ten hepinize tekrar hayırlı cumalar. Evet değerli izleyicilerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada yine Gözde Süpermarket'teyiz. Cuma ve cumartesiye özel indirimler var. Yine o indirimleri sizler için görüntüleyeceğiz. Sizler de bu bölgedeyseniz Deutsch-Wagram, Gänserndorf, Strasshof ve çevre köylerden zaten yıllardır açıldığı günden bu yana Gözde Süpermarket'i tercih ediyorsunuz. Ama dediğim gibi bilhassa e, çaylarda, peynirlerde, pirinçlerde, makarnalarda inanılmaz indirimler var. Yayınımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Ve bu indirimlerden sizler de faydalanmak istiyorsanız Hauptstraße numara yüz seksen altı Strasshof Gözde Süpermarket değerli izleyicilerimiz. İsterseniz hemen ürünleri görüntülemeye başlayalım. Evet, kavun yeni geldi. iki yirmi dokuz kilosu kavunlarımızın değerli izleyicilerimiz böyle. Kavunlarımız sadece ve sadece iki yirmi dokuz. Karpuz geldi. bir, iki, üç, dört, beş palet, beş, altı palet karpuz geldi. Neden? Hem fiyatı uygun hem de cuma ve cumartesiye özel fiyatlar olduğu için, hafta sonu olduğu için karpuz fiyatlarımız, bakın karpuzlar kesmece. Karpuzlar Gözde Süpermarket'te kesmece sadece ve sadece bir altmış dokuz. Hiçbir yerde bulamazsınız bu fiyatı değerli izleyicilerimiz. Karpuzu bir altmış dokuza hiçbir yerde bulamazsınız. İşte kesilen karpuzları da böyle ne yapıyorum? Yakın çekim alıyorum. Buyurun, karpuzlar bu şekil. Evet. Yani üzerinde öyle e, sosyal medyada gördüğünüz gibi e, kırmızı pancar sürme falan yok. Burada benim gözümün önünde kesiliyor. İsterseniz siz karpuzunuzu buradan karpuzunuzu kestirebilirsiniz veya böyle kesilmişinden alabilirsiniz. Bir tane keselim mi canlı canlı ustam? Evet, bakın canlı canlı kesiyoruz efendim. Evet, ne yapıyoruz? Helalinden, helalinden. Evet, burada canlı canlı kesiliyor, biz de görüntülüyoruz. Evet, bir video gördüm. Ee, karpuzun üzerine şeker pancarıyla kırmızılaştırıyorlar ve vatandaşa satıyorlar. İşte size gerçek burada. Gerçek buralarda. Gurbette gerçek. Buyurun. Onları eleştiriyoruz tabii ki. Onlara Allah reva vermesin diyoruz. Neden? Çünkü kul hakkına giriyorlar. Evet, böyle şeffaf bir şekilde kesiyoruz karpuzları ve siz değerli müşterilerine sunuluyor. Kilosu da karpuzumuzun bir altmış dokuz değerli izleyicilerimiz. Evet, karpuz Gözde Süpermarket'te bir altmış dokuz. Şöyle diğer ürünleri de gör-, gönder-, e, görüntülemek istiyorum. Kavun iki yirmi dokuz, üzümümüz, kirazımız. Bakın kirazda bu hafta indirim var. altı doksan dokuza indi kiraz. Geçen hafta dokuz doksan dokuzdu. Bu hafta altı doksan dokuza indi. Yine burada şeftali, kayısı, incirler yeni geldi. Buyurun değerli izleyicilerimiz. Ve bu bölümde de yine yeşil soğanımız çıtır çıtır. Daha tarladan yeni çıktı patates. Buyurun. Daha üzerinde toprağa duyuyor, duruyor. bir otuz dokuz. Patates yeni geldi değerli izleyicilerimiz. Evet.
Ve elmamız doksan dokuz sent. Seç beğen al. Armut, domatesimiz kahvaltılık ince domates, biyo domates, kızıl domates. Hepsini burada bulabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Ve, e, Gözde Süpermarket'te buraya geldiğiniz zaman A'dan Z'ye meyveyi, sebzeyi taze taze bulmanız mümkün. Neden Gözde Süpermarket'te ürünler taze oluyor? Çünkü ürün dayanmıyor. Fiyatlar uygun olunca çabuk satılıyor ve yerine gerisi geliyor. Yani ürünler çürümeden, bayatlamadan siz değerli müşteriler zaten gereken ilgi alakayı açıldığı günden bu tarafa gösteriyorsunuz ve alışverişlerinizi genelde buradan yapıyorsunuz. Ve hemen içeriye doğru giriyoruz değerli izleyicilerimiz. Yine burada indirimde olan ürünleri şöyle sizler için tanıtacağız. Burada yine bakın, e, bingolar var. Normal fiyatı sekiz doksan dokuzdu. Bu haftaki fiyatı altı doksan dokuza indirimde değerli izleyicilerimiz. Buyurun, bingolar indirimde, sizler de böyle dört litre altmış yedi yıkamalık bingolar şu anda altı doksan dokuz. beş kiloluk patates soğanımız, hangisini alırsanız alın beş doksan dokuz. Domatesimiz bu hafta bir doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Buyurun, domatesimizi yakın çekim alıyorum. Böyle taş gibi domatesimiz bir doksan dokuz ve yine kırmızı biberimiz iki doksan dokuz, patlıcan bir seksen dokuz, salatalığımız iki doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Evet, bu şekilde ürünlerimiz, fiyatlarımız tabii ki biraz da indirimde olan ürünlere doğru yöneleceğiz. Burada yine, e, Antep'ten fıstık ezmesi var değerli izleyicilerimiz. Şöyle krem, buyurun, yedi doksan dokuzdan üç doksan dokuza indirimde, İlgilenmenizi tavsiye ederim değerli izleyicilerimiz. Hemen buradan yine indirimde olan ürünlerden devam edecek olursak bir kilo pirinç bir yetmiş dokuz. Bakın böyle pirinçler bir yetmiş dokuz değerli izleyicilerimiz. Ve ayçiçek yağları, bakalım şöyle ayçiçek yağları ne kadar? Hemen onları çok soru geliyor ayçiçek yağları ile ilgili. Evet, on üç doksan dokuz yerine sekiz doksan dokuz. Evet, buyurun, Ece markasından ayçiçek yağlarımız. Yine burada tahinimiz var. Bozkır tahinimiz altı doksan dokuza indirimde değerli izleyicilerimiz. Ve şöyle baktığımız zaman hemen buradan biraz ileriye doğru geçiyorum. Enerji içeceği yirmi dört adet yedi doksan dokuz. Full Speed enerji içeceği yedi doksan dokuz değerli izleyicilerimiz, buyurun. Ve Cola Turka on üç doksan dokuz. Ace T on üç doksan dokuz yirmi dört adet olanlar. Yine burada bir buçuk litrelik Ace T'ler bir doksan dokuz. Tukaş salça iki üç üç doksan dokuzdan iki doksan dokuza indirimde değerli izleyicilerimiz. Ve yine buradan hemen karşıya geçeceğim. Şöyle zeytinleri de biraz görüntüleyelim. İndirimde olan zeytinler var. Gürdal markasından zeytin e, bir euro indirime girmiş. dört doksan dokuz ve Akdeniz ayçiçek yağı, pardon Akdeniz zeytinyağı, sızma zeytinyağı değerli izleyicilerimiz yedi doksan dokuz yerine şu anda altı doksan dokuz. Buyurun değerli izleyicilerimiz, hemen peynir bölümüne geçiyoruz. Peynirlerde inanılmaz indirimler var. Peynirlere geçmeden önce yine burada indirimde olan bir salçamız var. Onu da görüntüleyelim değerli izleyicilerimiz. Burada Antep iki yedi tatlı biber salçası veya acı biber salçası, hangisini tercih ederseniz edin. yedi doksan dokuz yerine beş doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Görüyorsunuz indirimler tüm hızıyla devam ediyor. Hangi market? Gözde Süpermarket, Hauptstraße numara yüz seksen altı, Strasshof, Viyana. Ve hemen peynirlere gelecek olursak Ece kombi peynir iki yetmiş dokuz. Süt Diyarı elli beşlik olan sekiz yüz gram beş yetmiş dokuz. Evet, Süt Diyarı'nı bu fiyata Viyana'da değil, Avusturya'da, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Belçika'da, Norveç'te hiçbir yerde bu fiyata bulamazsınız değerli izleyicilerimiz. Evet, şu anda Gözde Süpermarket'te beş yetmiş dokuz. Buyurun, beş yetmiş dokuza Süt Diyarı. Yine buradan Yeşilova bir doksan dokuz böreklik peynir. Buyurun, bir doksan dokuza peynir değerli izleyicilerimiz. Ve peynirlerimizde indirimler tüm hızıyla devam ediyor. Elinizi çabuk tutun. Diyeceksiniz ki süt diyarı kalmamış. İstediğiniz kadar soğuk depo alanında mevcut değerli izleyicilerimiz. Peynirde sıkıntı yok. İster yüz kilo, ister iki yüz, ister beş yüz, isterseniz bir ton alın. Hiç sıkıntı yok. Ee, soğuk depo alanında yeterince peynir mevcut. Stok mevcut. Hiç sıkıntı yok. Ürünlerde Gözde Süpermarket'te hiç sıkıntı yok değerli izleyicilerimiz. Hemen yine buradan sucuklara bir göz atalım. Bakalım sucuklar, sosisler, salamlar. Bakın yine burada nefis tavuk sosis. Buyurun. iki kırk dokuz indirimde olanlar. Yine buradan evet Ege Türk'te indirim var. on sekiz doksan dokuz yerine on dört doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Buyurun. Ege Türk sucuklar indirimde ve hemen şöyle kısa bir kasap bölümüne bakalım. Kasap bölümünde müşterileri de rahatsız etmek istemiyorum aslında. Kasap bölümümüzde de biliyorsunuz Gözde Süpermarket sizlere her hafta böyle taze taze etleri getirip siz değerli müşterilerine sunuyor. Kıymasından, kuşbaşısından, kemikli etinden, kaburgasından, Vakumlu işkembesinden sarı tavuk kanat, tavuk göğsü, but, yani hangisini sayabilirim? Hepsi burada mevcut. Fiyatlarımız da uygun değerli izleyicilerimiz. İşte buyurun dokuz doksan, dokuz kırk dokuz, on dört doksan, işte ne bileyim on bir doksan dokuz gibi süt dana etleri buyurun. Bakın süt dana on bir doksan dokuz, bu fiyatları hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Yine burada da paklanmış, temizlenmiş neyimiz var? İşkembemiz var. Yine süt dana, koyun, ön kol, arka kol, kaburga, sarı tavuk kanat ve but hepsi mevcut. Ve, ve işte size peynir. Bu peynirin fiyatı neredeydi? İşte, işte size peynir değerli izleyicilerimiz. Eğer bu peyniri yemediyseniz, şimdiye kadar bu peyniri yemediyseniz mutlaka yiyiniz. Neden? O zaman yediğiniz zaman benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, klasik yaşamdan klasik peynir. Fiyatımız dört doksan dokuz. iki euro indirimde bu hafta. Buyurun dört doksan dokuza yaşam klasik peynir. Mutlaka bunu denemenizi tavsiye ediyoruz. Gerçekten çok yumuşak, çok harika. Ee, bu peyniri şimdiye kadar denememiş olanlar mutlaka denesin değerli izleyicilerimiz. Şu anda da Gözde Süpermarket'te fiyatı dört doksan dokuz, normal altı doksan dokuzdu. dört doksan dokuza hafta sonu indirimi, değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Ve devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Hangi ürünlerde indirimler var? Yine burada bulgur gördüm. Hemen yine indirimde bir altmış dokuz Bakan markasından, biliyorsunuz bunlar Türkiye'nin en iyi markaları değerli izleyicilerimiz. Hemen e, temizlik bölümüne geçtiğimiz zaman yine bizi hemen bir indirim karşılıyor. Omo'nun e, toz deterjanı e, seksen beş yıkama, normal fiyatı on altı doksan dokuz yerine on doksan dokuza indirimde değerli izleyicilerimiz. Yine indirimde olan ürünlerden devam ediyoruz. İşte size sarı ve mavi güç iki doksan dokuz yerine bir doksan dokuza indirimde. İndirimde olan ürünler gerçekten ilginizi çekiyor biliyorum. Geliyorsunuz, alışverişinizi yapıyorsunuz değerli izleyicilerimiz. İşte size yine burada indirimde olan bir ürünümüz. Buyurun, pirinç. beş kiloluk pirinç normal sekiz, normal fiyatı on üç doksan dokuzdan şu anki fiyatı sekiz doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Pilavlık pirinç. Yine burada pirincimiz Dere markasından on altı doksan dokuz yerine on iki doksan dokuz hafta sonu indirimleri değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Duru'dan yine pirincimiz Duru mar- markasından on yedi doksan dokuz yerine on dört doksan dokuz. Evet, çaylar. Şimdi çaylara gelince burada bir parantez açmak istiyoruz. Neden? Malum şimdi izine de çok kısa bir zaman kaldı. E, biliyorsunuz artık bavulumuzun bir köşesinde, arabanın bagajında ister istemez hem kendi evimize hem de oradaki akrabalarımıza, dostlarımıza, tanıdıklarımıza buradan çam sakızı, çoban armağanı çay götürüyoruz. Önceden daha e, şey başka şeyler götürüyorduk. Başka şeylere çikolataydı, şuydu, buydu, onlara gerek kalmadı. Artık bir çayla gönüllerini alıyoruz. Yani bu çay bizim çok işimize yarıyor. Hem de fiyatı uygun. Şu anda kiloluk çayımız Gözde Süpermarket'te altı yetmiş dokuz değerli izleyicilerimiz. Buyurun.
altı yetmiş dokuza çay. İzine gidecek olanlar gelin çaylarınızı böyle paket dolusu alın efendim. Böyle karton dolusu istediğiniz kadar. Sınır yok. Gözde Süpermarket'te yapacağınız alışverişlerde sınır yok. Bazen marketleri görüyorum ben. İndirim yapıyor, bir kişi bir tane alabilir diyor. O yanlış bence. Madem indirim yapıyorsak böyle insanlar, insanlar istediği kadar alabilsin. Evet ve yine buradan e, Özbaşak unumuz doksan dokuz sent. Buyurun değerli izleyicilerimiz, yine indirime girmiş. E, Bingo'nun toz deterjanı şöyle dokuz kilo var içinde. on doksan dokuz, on dört doksan dokuzdan e, on doksan dokuza indirimde. Yine içeceklerde indirimler var. Görüyorsunuz meyve suları, Kızılay, su, normal su. Bunlarda da indirimler var. Şöyle tuz yirmi dokuz sent, otuz dokuzdu on sent tuzda da indirim var. Görüyorsunuz yarım kilo tuzumuz yirmi dokuz sent. Ee, ve makarnalara gelecek olursak bakalım makarnada indirim devam ediyor mu? Evet, yetmiş dokuz sent. İstediğin makarnayı alabilirsin değerli izleyicilerimiz. İstediğiniz makarnayı alın ve yetmiş dokuz sent değerli izleyicilerimiz. Ve adresi tekrarlıyorum. Neredeyiz? Hauptstraße numara yüz seksen altı. Strasshof'tayız. Viyana'ya on beş dakikalık bir mesafede. Yani haftalık veya aylık alışveriş yapacağım, biraz ekonomim e, sıkıntılı diyenler için işte size e, güzel şartlarda alışveriş yapma imkanı Gözde Süpermarket sunuyor. Yine burada zeytinlerimiz görüyorsunuz yedi doksan dokuz. E, ıslak mendil ve paspaslar iki yetmiş dokuz, altı doksan dokuz. Hemen bir soru gelmişti. Sarı güç ve mavi güç hakkında. Hemen karşıya geçiyorum. Onu da görüntüleyelim değerli izleyicimiz için. Şöyle sarı güç ve mavi güç hangisini alırsanız alın. bir doksan dokuz. Evet, bir doksan dokuza alabiliyorsunuz. Mustafa Efe Kartal sormuş YouTube'dan. Ee, bir doksan dokuz. Evet, buyurun. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Gelin buradan alışverişinizi yapın değerli izleyicilerimiz. Evet, Avrupa Medya Facebook, TikTok ve YouTube üzerinde üç yerde aynı anda canlı yayındayız. E, buranın adresini ve e, konumunu tabii ki e, sayfalarımızın üst tarafına canlı yayından sonra yazacağız. Ama maalesef TikTok'ta yayın kalıcı olmadığı için oraya yazamıyoruz değerli izleyicilerimiz. Evet, TikTok'tan diğer sayfalarımızdan yayınlarımızı beğeni ve paylaşım yaparak destek olan tüm izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık diyoruz. Evet, indirimler çok değerli izleyicilerimiz. Tabii ki burası Gözde Süpermarket'te büyük. Her ürünü, e, her indirimde olan ürünü e, görüntülememiz mümkün değil ama e, dün akşam tüm afişlerini paylaştım. Tüm sosyal medya ağlarımızda var. Oradan bakabilirsiniz. Eğer buraya alışverişe gelecekseniz kafanızda aradığınız, ihtiyacınız olan bir ürün varsa onu sayfalarımızdaki afişlerde bulabilir. Oradan e, görebilirsiniz. Ve bu bölümden biraz şöyle bakalım neler var. İşte bu reyonda da işte baklagillerden aklınıza gelebilecek her türlü bakliye ürünleri mevcut değerli izleyicilerimiz. Bakın işte nohutundan, fasulyesinden, barbunundan, pirincinden, mercimeğinden, baklasından, patlayan mısırı, yani aklınıza gelebilecek tüm ürünleri de bu reyonda bulabiliyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Buyurun. Ve yine bakalım diğer tarafa, biraz yeni gelen izleyicilerimiz için peynir fiyatlarında indirimler var. Pirinçlerde indirimler var. Çaylarda indirimler var. E, temel gıda ürünlerinin çoğunda inanılmaz indirimler var. Burada mesela şu anda ne gördüm? Yine indirime girmiş hemen. üç doksan dokuzdan bir doksan dokuza indirimde değerli izleyicilerimiz. Buyurun, nar ekşisi Öncü markasından. Hangi market? Gözde Süpermarket Strasshof. Viyana'ya on beş dakikada bir mesafedeyiz. Ve yine tabii ki hafta sonu indirimler olunca da buradaki görevli arkadaşlar böyle reyonları dolduruyor. Hafta sonuna hazırlık yapıyor. Bunlar da siz değerli müşterilere, e, böyle sunuluyor. İndirimde olan ürünler, istediğiniz ürünü bulabiliyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, e, hemen dışarıya çıktığım zaman yine birkaç bilgi vereceğim yayında kalırsanız eğer. Yine burada, e, soğuk olması gereken ürünlerin olduğu dolaplarda burada mevcut değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz. Ağızları kapalı. Buradan istediğiniz ürünü de bulabiliyorsunuz. Ve yine dediğim gibi bu reyonla, orta reyonların hepsindeki ürünlerde indirim var. Bunları tercih edenler için. Yani buraya geldiğiniz zaman her baktığınızda her iki üründen birisi indirimde. Yani bunu dikkate almanızı tavsiye ederiz. Bakın, e, şurada gerçekten, e, o kadar serin bir bölge ki ürünler kötü olmasın diye. Yani bakın, e, gerçekten üşümeye başladım bu bölümde. Onun için sizler de ürünlerinizi böyle, e, taze taze buradan temin edebilirsiniz. Şu anda görüyorum bir altmış dokuza fasulyemiz var ve ürünler bu şekil değerli izleyicilerimiz. Hemen yine, e, bu çok sorulan bir soru. Ayçiçek yağlarını çok soruyorlar. Şu anda istediğiniz kadar alabiliyorsunuz değerli izleyicilerimiz. beş litresi, e, sekiz doksan dokuz. Normal fiyatı on üç doksan dokuzdu. Bakın hafta sonu indirimi, bunu değerlendirmenizi tavsiye ederiz Gözde Süpermarket'ten. Buyurun, istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, kartonlar dolusu burada mevcut. Bakın ister bir karton, ister iki karton, ister beş karton indirimde. Bu ürün indirimde ve indirimde olan ürünleri değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bunları bakın bu kalite Ece. Biliyorsunuz Ece Türkiye'nin en iyi yağ markalarından birisi. Ee, bunları değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Yine bisküvilerde indirim olmuş Ülker'den. Bakın üç doksan dokuz yerine iki doksan dokuz, bir euro indirime girmiş. bir euro, onda bir euro, bunda elli sent, öbüründe iki euro derken yani burada alışveriş yaptığınız zaman gerçekten yetmiş seksen euroluk bir indirimden, e, faydalanma, e, olasılığı mevcut.
Ve yine bakın böyle paspaslar gelmiş. Değerli izleyicilerimiz. Yeni gelmiş bunlar. Yeni paspaslar. Yine burada hurmamız var on yedi doksan dokuz. Ve yeşillik reyonumuz var. Hemen domatesimiz yine bir doksan dokuz. Erik gelmiş iki kırk dokuz. Bakın erikler var. Değerli izleyicilerimiz, üzümümüz, nar gelmiş bakın. Buyurun. Domates bu hafta bir doksan dokuz. Ve buraya geldiğiniz zaman kesinlikle Kursbaksona sıkıntınız yok. Park yeri çok. İstediğiniz gibi alışveriş yapma imkanına sahipsiniz. Kafanız rahat. Ceza yeme olasılığınız yok. Yani buradan rahatlıkla alışverişinizi yapabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Zaten buraya genelde Viyana'dan da alışverişe gelenler oluyor. İşte burada bakın yine bir Viyana plaka park etmiş, alışverişini yapıyor. Ve Viyana'nın diğer bölgelerinden bakın Slovak plaka. Belki buralarda bir yerde oturuyordur ama aracını buraya park etmiş ve markete alışverişe girmiş. Yani, e, buralarda gerçekten insanlar artık marketlere giderken ister istemez, e, uygun marketi aramak zorunda. Neden? Devir eskisi gibi değil. Ekonomik, e, durumumuzu kendimiz kontrol etmemiz gerekiyor. Yoksa, e, ipin ucu kaçıyor biliyorsunuz. E, gelirle giderler çok değişti son yıllarda. Bu sadece Avusturya veya diğer buralara göre değil, tüm dünya genelinde öyle. Ekonomiler pandemiden sonra değişti. Onun için bizler de kendimizi kendimiz kontrol etmemiz lazım. Cebimize göre alışveriş yapıp, hani park nerede demişsiniz? İşte size park. Buyurun. Marketin park yeri, alışveriş merkezinin park yeri, karşı taraflar hep park yeri. Buyurun, burada da park yeri. Alışverişini yapanlar zaten gidiyor. Park yeri çok. Burada da var. Markete özel park yeri. Bu arka tarafta gösterelim park yerlerini madem sordunuz. Bakın burada park yerimiz çok. Arkadaşlar park yeri sıkıntısı yok buralarda. Buyurun, alışveriş merkezinde park yeri. Bak karşıda park yeri. Şurası park yeri. Yani burada işte şurası park yeri. Burada park yeri sıkıntısı yok. Burası park yeri. Buyurun. Neresi burası? Ekranda görünüyor zaten. Gözde Süpermarket. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de alışverişlerinizi uygun fiyata yapmak istiyorsanız e, Deutsch Wagram, Gänserndorf, Strasshof ve çevre köylerdeyseniz, hatta Viyana'dan da buraya gelip alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hauptstraße numara yüz seksen altı Gözde Süpermarket. Hepinize cümleden tüm, e, Facebook, YouTube ve TikTok izleyicilerimize hepinize teşekkür ediyor. Cümleden hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın değerli izleyicilerimiz.